Sevgili seyirciler, şimdi bir kına gecesi getireceğiz ekranlara ama bilinenden çok farklı. Yine gelin ve yine kına var gecede ama mekan ve konuklar biraz değişik.
Gelin elini açmıyor. Yok, açıyorum. <laughs> O, artık doktorlarımı açıyorum yani.
Müziği duyan herkes bunun bir kına gecesi olduğunu rahatlıkla anlayabilir. Öyle de ama kıyafetler biraz farklı, konuklar da öyle. Kutlama mekanı hastane. Gelinin üzerindeki bindallı değil, pijama ve sabahlık. Kınayı yakan da zaten akraba değil. Üzerinde önlüğüyle artık akrabadan da yakın olan doktoru. Konuklar da kınanın konseptine uygun. Organ nakli olmuş ya da olmayı bekleyen hastalar. Firuz Öneş en mutlu günlerinden birini yaşıyor ama hikayesi bir o kadar da hazinli. Hastalık, geçirilen bir ameliyat ve ardından değişen hayat.
Kadavradan büyük bir şans eseri böbrek çıktı. Böbrek nakli oldum ve ondan sonra normal hayatıma döndüm. Evlilik kararı aldık. Kontrollere gelirken işte bir rahatsızlık çıktı. Tam bu arada nikah günümüzü almıştık ancak hastaneye yatmak zorunda kaldık.
Nikah hangi güne alınmış?
on Mart'a almıştık. Yıl dönümümüz olacaktı. E, hastaneye yatmak durumunda kaldım.
Hastalığı erteleyemeyince nikahı ertelediler. Ama Firuz Öneş'in içinde ukde oldu kına gecesi. Yer, mekan, başa gelen hastalıklar, hiçbir şey önemli değildi. Sonuçta arkadaşlarının mutlu günüydü. Hastanede bir odayı kapattılar, Firuz Öneş'e sürpriz yaptılar.
Yani ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Yani bu çok büyük bir moral.
Yüksek yüksek tepeler türküsü çalındı. Gelinin yüzü örtüldü.
Pek ağlamadım ben ama. <laughs> Gözyaşı yok. Evet, gözyaşı yok. Çok mutluyum. Çok güzel bir organizasyon.
Kınayı yakan da doktoru oldu.
Ben de gelin alacağım, ben de gelin alacağım. İnşallah böyle alacağım gelinlerimi. <laughs>
Gözyaşı gelmedi. Onun yerine hareketli bir müzik çınladı kulaklarda. Bir hastane odasında gelin, damat, hasta doktor hep birlikte göbek atıldı.
Evet, bültenimizin sonuna yaklaşırken SkyTürk üç yüz altmış ana haber bülteni.